Bugün ev sahipliğimizi yapan Hülefai Raşidi'nin bir diğer büyüğü, adaletin timsali Emirel Müminin, Hak ile batılın ayrıştırıcısı Ömer'ül Faruk radıyallahu anh. Kendisi fil vakasından 18 yıl sonra Mekke'de doğuyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la aralarında 13 yaş kadar var. Babası Hattab bin Nüfeyl, annesi ise Hanteme. Babası tarafından nesebi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la birleşiyor. Küçüklüğünde babasına ait sürülere çobanlık etmiş. Dinlenmek istediği zaman babası onu dövermiş çobanlık yaparken. Tabi biraz yaşı kemale erince artık ticaretle iştigal etmeye başlıyor. Mekke'nin de hatırı sayılı kimselerinden, Mekke'nin eşrafından o dönemlerde sifare görevini Hazreti Ömer'e vermişler. Yani elçilik vazifesi. Kureyş'te bir savaş yahut da bir barış yapılacağı zaman elçi olarak Hazreti Ömer gönderilirmiş. Anlaşmazlıkları çözüme kavuşturulmuş ve sert bir mizaca sahip, İslam'a karşı da ilk zamanlarda en fazla tepkiyi gösterenlerden birisi Hazreti Ömer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İslam'ı tebliğ etmeye başladığında müşriklerin düşmanlıkları artıyor Allah Resulüne karşı ve aralarında bir karar alıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürecekler. Bunu yapmaya kim güç yetirebilir? Kimin buna cesareti var? Gözünü daldan budaktan sakınmayan, şecaatiyle, cesaretiyle meşhur Hazreti Ömer diyor ki ben yaparım. Ben Muhammed'i öldürürüm. Bunun üzerine herkes ittifak ediyor. Hazreti Ömer Darun Nedve'den ayrılıp Darul Erkam'ın yolunu tutuyor ki o dönemlerde Müslümanlar İslamiyet'i gizli yaşadıkları için Darul Erkam'da, yani Erkam bin Ebil Erkam'ın evinde toplanıyorlardı. Oraya doğru yola çıkıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürecek. Yolda giderken Nuaym bin Abdullah ile karşılaşıyor. Nuaym bin Abdullah Hazreti Ömer'in halinden ve tavrından bir şeyleri seziyor ve ona soruyor. Ey Ömer, nereye gidiyorsun? Hazreti Ömer diyor ki vallahi Muhammed'i öldüreceğim. Bunun üzerine Nuaym bin Abdullah diyor ki ey Ömer, sen zannediyor musun ki Muhammed'i öldürdüğün zaman Muhammed'in ashabı ve akrabaları seni sağ bırakırlar? Hazreti Ömer diyor ki zannediyorum sen de onların yoluna tabi olanlardansın. Nuaym bin Abdullah hemen meseleyi dağıtmak için diyor ki sen beni bırak da enişten Said ve kız kardeşin Fatıma'ya bak. Onlar da Muhammed'e tabi oldular. Hazreti Ömer ihtimal veremiyor, inanmak istemiyor. Yoluna devam ediyor. Ama bir taraftan da vehim ve vesveseler içini böyle kemiriyor. Yapamıyor. Kız kardeşi Fatıma'nın evine geliyor. Evin kapısına yaklaştığı zaman içeriden bir takım sesler işitiyor. Habbab bin Eret, Taha suresinden nazil olan ayetleri okumak için Hazreti Fatıma'nın evine gelmiş. Kapıyı çalınca Hazreti Ömer hiddetle hemen Habbab bin Eret'i evin bir odasına saklıyorlar. Sahifeleri de saklıyorlar. Kapıyı açıyorlar.
Hazreti Ömer içeri giriyor ve diyor ki duydum ki siz Muhammed'e tabi olmuşsunuz. İçeriden gelen sesler de neydi deyince eniştesi Said olanları yalanlamak için davranıyor. Hazreti Ömer iyice hiddetleniyor ve eniştesi Said'i orada dövüyor. Kız kardeşi Fatıma araya girmek isteyince bir tokat da kardeşi Fatıma'ya vuruyor ve burnundan kanlar akmaya başlıyor. Hazreti Ömer bir anlık bir nedamet yaşıyor tabii yaptıklarından, kız kardeşini kan revan içerisinde görünce. Oturuyor ve diyor ki okuduklarınız neydi? Getirin onları bana, görmek istiyorum. Fatıma diyor ki Hazreti Ömer'in o sayfelere bir şey yapmasından endişelenerek onu sana getiremem diyor. Vallahi diyor bir şey yapmayacağım, getirin görmek istiyorum, merak ediyorum deyince kız kardeşi Fatıma diyor ki ona sadece temiz olanlar dokunabilir. Kalk ve bir gusül al, ardından sana veririm. Hazreti Ömer kalkıyor, gusül abdestini alıyor. Habbab bin Eret de saklandığı yerden dışarı çıkıyor ve sayfeler Hazreti Ömer'e veriliyor. Hazreti Ömer o dönemlerde gerçekten belagatiyle, şiire olan merakıyla, hitabetiyle meşhur bir kimse. Hatta ezberinde birkaç şiir olduğu da söylenir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'in o veciz kelamı karşısında hayrete düşüyor. Şaşkınlığını saklayamıyor, gözleri parıldamaya başlıyor. Kendisini şunları söylemekten alıkoyamıyor. Bu kelam ne kadar müthiş, ne kadar büyüleyici bir kelam. Ben de diyor Muhammed'e tabi olmak istiyorum, İslam'a girmek istiyorum deyince Habbab bin Eret Hazreti Ömer'i önüne kattığı gibi Darül Erkam'ın yolunu tutuyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber içerideler. Tabi Hazreti Ömer oraya giderken maksadı ve gayesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürmekti. Ama bu defa farklı bir niyetle gidiyor. Üzerinde kılıcını da kuşanmış olduğu halde Darül Erkam'ın kapısını çalınca ashab-ı kiram kapıdan bir bakıyorlar ki gelen Hazreti Ömer'dir. Endişeleniyorlar, ürküyorlar. Bir de onu kılıcını kuşanmış vaziyette görünce ashabın içerisinde o sıralar yeni Müslüman olmuş Hazreti Hamza da var, bir diğer şecaat lideri. Ve onu görünce diyor ki ashaba bırakın Ömer gelsin. Eğer gelişinde bir hayır varsa umduğunu bulur. Ama eğer şer niyet ile geldiyse onu kendi kılıcıyla öldürürüz. Hazreti Ömer'i içeri kabul ediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuruna götürüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ömer'in yakasını ve kılıcının kabzasını tutuyor. Ya Ömer, niçin geldin diyor. Hazreti Ömer diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben sana tabi olmaya geldim, bana İslam'ı anlat deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam had safhada bir sevinç içerisinde. Ashab-ı kiram Hazreti Ömer'e şunu söylüyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam birkaç gündür dua ediyordu ya Ömer. Allah'ım İslam'ı ya Ömer bin Hattab ile yahut da Ebu'l Hakem bin Hişam yani Ebu Cehil ile kuvvetlendir diye dua ediyordu. Vallahi Resulullah'ın duası gerçekleşti. Hazreti Ömer orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biat ediyor ve İslam ile şerefleniyor. 40. Müslüman oluyor Hazreti Ömer. Müslümanlığının hemen peşine kalbinde müthiş bir heyecan var ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a diyor ki ya Resulallah, biz yaşasak da ölsek de hak din üzere değil miyiz? Efendimiz diyor ki evet öyleyiz. Öyleyse neden çekiniyoruz ey Allah'ın Resulü diyor. Gidelim ve İslam'ı haykıralım insanlara. Allah Resulü müsaade ediyor. Efendimiz önde, sağında Hazreti Ömer, solunda Hazreti Ebubekir ashabla beraber Mescid-i Haram'ın yolunu tutuyorlar. Mescid-i Haram'a geliyorlar. Aleni bir şekilde müşriklerin gözleri önünde Kabe'yi tavaf edip ardından da cemaatle namaz kılıyorlar. İslam ilk defa aleni olarak aslında yaşanmış oluyor orada. Bu hal üzerine zaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ona Faruk lakabını veriyor. Hak ile batılı birbirinden ayıran manasında. Abdullah bin Mesud şöyle söyler. Ömer'in Müslüman oluşu bir fetihti. İslamiyet'ten artık sonrasında daima Allah Resulü'nün yanında, onun etrafında, onu korumakla vaktini tüketmiş. Müşriklere karşı sert, yani daha önceleri İslam'a olan düşmanlığı bu defa İslam karşıtlarına karşı dinini her türlü ortamda da savunmaktan asla geri durmamış. Hicret edeceği zaman Mekke'den Medine'ye kılıcını kuşanıyor ve Mescid-i Haram'a gidiyor, tavafını yapıyor. Makamı İbrahim'de 2 rekat namaz kıldıktan sonra bütün müşrik gruplarını tek tek dolaşıyor ve ardından onlara şöyle söylüyor. Yanına aldığı 20 kişi kadar sahabeyle birlikte karısını dul, evlatlarını yetim bırakmak isteyen birisi varsa şu vadide beni takip etsin. Ben Mekke'den Medine'ye hicret edeceğim diyor ve ilk defa gündüz vakti aleni bir şekilde hicret edenlerden oluyor Hazreti Ömer. Onun dışında da sahabelerden kimse bu şekilde aleni bir hicret yapmamış. Sahabeler hep gece vakti saklanarak üçer beşer kişilik gruplarla hicret ederken Hazreti Ömer yanına aldığı 20 küsür sahabeyle birlikte gündüz vakti aleni bir şekilde hicretini yapıyor.
Abdullah bin Mesud diyor ki onun hicreti bir zaferdi. Medine'ye hicretten sonra Allah Resulü muhacirle ensar arasında bir kardeşlik kurmuş. O kardeşliğin kurulduğu sıralarda Allah Resulü ashabla beraber otururken karşıdan Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer'in el ele tutuşmuş bir vaziyette geldiğine şahit oluyor. Bu hadise karşısında da muhabbetini gizleyemiyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Peygamberler hariç sizden öncekilerin ve sonrakilerin cennetliklerinden kemale erenlerini görmek isteyen Ebu Bekir ve Ömer'e baksın diyor. Hazreti Ömer ezanın meşru kılınmasında rüyayı gören sahabelerden bir tanesi. Müslümanlar İslam'ı evet yaşıyorlar, Medine'de daha refah içerisindeler. Namaz vakitlerinde namaza çağırmak için bir şeye ihtiyaçları var. Yahudiler, Hristiyanlar bunun için işte çan sesleri, ateş yakmak gibi şeyler kullanmışlar ama Efendimiz onların yaptıklarını yapmak istemiyor. O zaman Hazreti Ömer Efendimiz'e diyor ki ya Resulallah bir adam tutsan ya insanları namaza çağırsa diye. Ve bunun akabinde de zaten ezan sözlerini rüyasında görüyor Hazreti Ömer. Medine'de birçok savaş peş peşe meydana gelmiş. Özellikle bunlardan Bedir, Uhud ve Hendek en büyüklerinden. Bedir Harbi'nde harp kazanılınca Müslümanların lehine bir takım esirler ele geçirilmiş ve bu esirler hususunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla istişare ediyor. Onlara nasıl bir muamelede bulunacaklarına dair. Hazreti Ömer diyor ki ya Resulallah diyor onları boyunlarını vuralım. Efendimiz cevap vermiyor. Hazreti Ömer bir daha ya Resulallah boyunlarını vuralım. Yine cevap vermiyor. Tekrar aynısını söylüyor. Hazreti Ebubekir'e soruyor. Ey Allah'ın Resulü diyor bizler esir aldığımız zaman onları ganimet karşılığında geri bırakırdık deyince Efendimiz diyor ki sizler Ebu Bekir ve Ömer Hazreti İsa ve Hazreti Musa'nın misalleri gibisiniz. Ey Ebu Bekir diyor sen Hazreti İsa gibisin ki Hazreti İsa kavminin bağışlanmasını Allah'tan niyaz etmişti. Ya Ömer diyor sen de Hazreti Musa gibisin ki o da kavminin helak olması için Allah'a niyazda bulunmuştu. Hazreti Ömer'in kızı Hazreti Hafsa, validelerimizden bir tanesi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşi oluyor. Bu hadiseyi anlatalım. Bir gün Hazreti Ömer kızı Hazreti Hafsa'yı evlendirmek istediğinden Hazreti Ebu Bekir'e gidiyor. Ya Ebu Bekir, kızım Hafsa'yı sana nikahlamak isterim, kabul eder misin? Hazreti Ebu Bekir reddediyor. Hazreti Osman'a gidiyor, o da reddediyor. Bu hadise sonrasında Efendimiz'e gidiyor Hazreti Ömer ve olup biteni anlatıyor. Efendimiz ona diyor ki ey Ömer, sana Osman'dan daha hayırlı bir damat Osman'a da senden daha hayırlı bir kayınpeder söyleyeyim mi? Deyince Hazreti Ömer buyur ya Resulallah diyor. Sen diyor kızın Hafsa'yı bana nikahlarsın, ben de kızım Ümmü Gülsüm'ü Osman'a nikahlarım deyince Hazreti Ömer de buna razı oluyor ve kızı Hafsa'yı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la nikahlıyor. Medine'de tabi yıllar geçiyor. Hudeybiye anlaşması zamanı gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gördüğü bir rüya üzerine umre yapmak gayesiyle Medine'den Mekke'ye yola çıkacak. Gidecekler ancak müşrikler izin vermeyecek umre yapmalarına ve aralarında bir anlaşma gerçekleşecek. Bu anlaşmada Müslümanların aleyhine gibi görünen maddeler var. Mesela o sene Müslümanlar umre yapmayacaklar ve umrelerini bir sonraki yıla erteleyecekler. 10 yıl süreli bir anlaşma ve bu süre içerisinde müşriklerden Müslüman olup Müslümanlara sığınanlar Kureyş'e geri iade edilecek. Ancak Müslümanlardan Kureyş'e sığınanlar Müslümanlara tekrar geri verilmeyecek diye bir takım maddeler içeren bir anlaşma imzalanıyor. Ashabın birçoğunun canı sıkılmış bu hadise karşısında ama Hazreti Ömer had safhada bir tepki veriyor buna. Efendimizin yanına gidiyor, onun peşine Hazreti Ebu Bekir'e gidiyor ve onlara soruyor. Ey Allah'ın Resulü diyor, bizler hak, onlar batıl üzerine değiller mi? Evet diyor Efendimiz. Öyleyse neden biz boyun eğiyoruz bunlara? Hem sen bize dedin ki gidip tavaf edeceğiz, umremizi yapacağız. Deyince Efendimiz diyor ki ey Ömer, ben sana bu sene umre yapacağız demedim. Hazreti Ebu Bekir'e gidiyor, ondan da aynı cevapları alıyor ama bu hususta çok ısrarcı olmuş. Yani bu anlaşmanın kabul edilmemesi hususunda. Efendimiz'e bir sefer bu anlaşmayı imzaladık, artık bunu bozamayız cevabını veriyor. Hazreti Ömer o gün bir nedamet yaşıyor, bir pişmanlık yaşıyor. Allah Resulüne bu kadar çok müracaat etmesi sebebiyle. O günkü gibi bir musibete hiç uğramamıştım diyor Hazreti Ömer. Hudeybiye'den artık Medine'ye doğru yola çıkıyorlar. Yolda giderlerken Allah Resulüne birkaç soru soruyor Hazreti Ömer. Ama 3 defa sormasına rağmen hiçbirinde cevap alamıyor Efendimiz'den. Bunun üzerine diyor ki Allah seni kahretsin, annen seni yitirsin ey Ömer. Vallahi sen Resulullah'ı çok eziyetlendirdin. Ben o gün diyor Allah'ın benim üstüme bir ayet indirmesinden o kadar çok endişe ettim ki Allah Resulü'nden hızla uzaklaştım, ashabın en önlerine kadar ilerledim.
Ve orada diyor yola devam ediyordum. Sahabeden birisi geldi ve beni çağırdı. Allah Resulü seni çağırıyor dedi diyor. Ben o zaman o kadar çok inanmıştım ki benim üzerime bir ayet indiğine. O haberi almak üzere gidiyordum. Lakin gittiğimde Allah Resulüne Fetih suresinin ayetlerinin nazil olduğunu öğrendim. Meğersem esnada vahiy indiği için benim sorularıma karşılık vermemiş Allah Resulü diyor. Bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruluyor. Amr bin As soruyor. Ya Resulallah, senin katında insanların en sevimlisi kimdir deyince Hazreti Resul diyor ki Ayşe'dir. Peki erkeklerden kimdir ya Resulallah? Ayşe'nin babasıdır. Ondan sonra kimdir deyince Ömer'dir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ali'nin kızı Ümmü Gülsüm radıyallahu anh var. Hazreti Ömer kendisiyle nikahlanmak istiyor. Hazreti Ali'ye gidiyor. Ey Ali diyor, kızın Ümmü Gülsüm'ü bana nikahlar mısın? Hazreti Ali diyor ki ben onu Cafer'in oğullarından birine nikahlamayı düşünüyordum ey Ömer diyor. Hazreti Ömer de şu cevabı veriyor. Ben Allah Resulü'nden işittim ki kıyamette benim nesebim hariç bütün nesepler kaldırılacaktır. Allah Resulü ile dünyada bir dostluğum var. Ben istiyorum ki ahirette de bir nesep bağım olsun. Bu sebeple kızımla evlenmeye talibim deyince Hazreti Ali de kızı Ümmü Gülsüm'ü Hazreti Ömer'e nikahlıyor. Ensardan bir komşusu varmış Hazreti Ömer'in. Kendisiyle nöbetleşe Allah Resulü'nün yanına gider gelirlermiş. Bir gün o gider, bir gün Hazreti Ömer gidermiş. Gittiklerinde de Allah Resulüne inen bir vahiy varsa birbirlerine bunları anlatır ve havadisleri bildirirlermiş. Allah Resulü'nün vefatına kadar bu şekilde çok mütevazi, sade, güzel bir hayat sürdürüyor.